Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Revit'te güneş kırıcı panel nasıl modellenir onu göreceğiz. E, yorumlarda bir arkadaşımız sormuştu Revit'te nasıl modelleyebiliriz diye. Ben de bunun hakkında hızlı, hızlıca kısa bir video, elimden geldiğince kısa tutacak şekilde bir video yayınlamayı düşündüm. E, ben Google'a şöyle güneş kırıcı panel diye bir aratma yaptım ve gördüğünüz üzere şu şekilde sonuçlar aldım. E, ben bugün bunlardan birini modellemeyeceğim. Sadece bir fikir olsun diye böyle e, hızlı bir ara-, arama yaptım. Neyi modelleyeceğimizi en azından önceden bir görelim diye. E, bunlardan da belki ilerleyen zamanda e, bunlardan birini de birebir modellemeye çalışabiliriz. Ancak ben size bugün en hızlı şekilde, en pratik şekilde nasıl modelleriz onu göstermeye çalışacağım. O zaman hemen şöyle new diyelim ve Architecture Template seçiyorum. Metrik birimlerde çalışacağımı belirttim. Ve e, dosyanın açılmasını bekliyorum şu an. Dediğim gibi en pratik şekilde yapmaya çalışacağız. O zaman e, şöyle hemen wall diyelim ve bir tane e, bir curtain wall oluşturalım. Ben burada şimdi storefront'u seçiyorum ve şöyle oluşturdum bir tane cephemi oluşturdum. Şöyle bakalım üç boyutta, gördüğünüz üzere burada. Hemen şunu da daha böyle göze hoş gelici bir biçimde düzenlemeye çalışalım. Ee, şurası number olsun. Burayı da istemediğimi belirttim. Şöyle bakalım. Tamamdır, silebilirsin. Ve e, rakamla da böyle de kalabilir veya dört desek tamam, böyle daha tatlı oldu sanki. Ve şunun boyunu belki bir de ayarlayalım hemen hızlı bir şekilde. Pekala, böyle bir cephemiz olduğunu varsayalım ve ben buraya e, güneş kırıcı panellerle beraber güzel bir cephe yapmak istedim, e, yapmak istiyorum, öyle diyelim. E, bunun için ne yapacağım? Ben e, sıfırdan bir panel de modelleyebilirim ancak buna hiç gerek yok. Ben sadece bir e, profil oluşturacağım ve o profili e, buradaki panele yerleştireceğim. Peki öncelikli olarak hadi profilimizi yapalım. Şöyle open diyorum ve family'yi açıyorum. Pardon, open demiyorum. Ee, şöyle hemen new diyelim. Yeni bir tane family yapacağız çünkü. English dedim ve e, şöyle aşağı inelim. Metric e, profile olması lazım. İşte burada. Bu benim istediğim template dosyası. Hemen bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi dosya açıldı. Hemen e, şöyle hızlı bir şekilde bir modelleme yapalım. Şöyle bir tane şu şekilde güneşi kırıcı bir eleman yapıyoruz. Şu şekilde bence gayet güzel, yeterlidir. Pekala. Ee, burayı tamamdır. Eğer kaydederseniz e, sizin için daha iyi olur tabii ki. Ben şimdi kaydetmeden direkt proje içine atacağım ve bu şekilde attığım için de Family bir olarak gözükecek bu profilim. O yüzden aklımızda tutalım. Family bir bizim bu profilimiz. Load into project dedim ve projenin içine o profili aktarmış oldum. Pekala. Tekrar üç boyuta geldim. Şu an o profilim burada ancak onu hala kullanamıyorum. Henüz değil. Onu şu şekilde yapacağım.
Öncelikli olarak panelimi seçeyim. Onu da ben sıfırdan dediğim gibi bir panel modellemek yerine wall diyorum ve buradan şöyle gelelim. Herhangi bir duvarı seçeyim ve ben bunu panel olarak kullanmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle edit type'ına girip bunu mesela bir cam eleman ve thickness mesela şu an yirmi yazıyor. yirmi de kalabilir. Bunu değiştirebilirsiniz kalınlığı ama benim için şu an önemli olan materyali güzel bir görünüm alabilmek adına burayı cam yani glass diye şöyle aratıyorum ve materyalini cam seçiyorum. OK dedim. OK dedim. Hatta bunda şöyle aslında duplicate deseydik daha iyi olurdu. Şöyle duplicate diyelim. Böylelikle bu şu anki buradaki family'de kaybolmamış olur. Şöyle gelelim buraya. Güneş yazamadım. Şöyle hemen güneş kırıcı panel. Okey. Evet, materyali değiştirmeden yaparsanız daha iyi olur. Ben burada hatalı yaptım ama dediğim gibi hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdilik bu şekilde kalabilir. Gördüğünüz gibi güneş kırıcı panelim artık burada. Peki hemen bunu, o paneli buraya aktarmaya çalışalım. Nasıl yapacağız? Öncelikli olarak buradaki curtain wall'u seçiyorum ve edit type'ına girerek gördüğünüz gibi curtain panel, yani şuradaki içerisinde kullandığı panelin family'sini bana söylüyor. Diyor ki burada bu family kullanılıyor. Pekala, ben bunu istemiyorum. Ben burada benim isimlendirdiğim güneş kırıcı panel. Gördüğünüz gibi o da burada. Ben bunu kullanmak istiyorum. Okey dedim. Şu anda o geldi. Bir fark var mı? Yok. Çünkü ikisi de e, şu an hidden line'da olduğumuz için gördüğünüz gibi ikisinin de görüntüde bir fark yok. O yüzden bir e, görüntüde de şu an bir fark olmadı ama olacak. Onu nasıl yapacağız peki? Hemen şöyle güneş kırıcı panelin edit type'ına giriyorum. İşte burada artık profilimizi kullanabiliriz. Hemen structure kısmına edit diyorum ve şöyle preview diye bir seçenek var aşağıda. Ona basıyorum ve şu an duvarımı yukarıdan plan görünümünde görüyorum. Gördüğünüz üzere burada yazıyor zaten. View floor plan, yani yukarıdan aşağıya doğru duvarıma bakıyorum. Peki ben bunu istemiyorum. Ben section, yani kesit olarak duvarımı görmek istiyorum ki o panellerimi, e, o güneşi kıracak olan benim biraz önce modellediğim o e, elementleri, elemanları ben buraya yerleştirebileyim. Pekala, bunu nasıl yapacağız? Onu da burada sweeps seçeneğiyle şöyle tıklıyorum. Aynı zamanda burada bunu da bu şekilde tutuyorum ki ne yaptığımı güzel bir şekilde görebileyim. Pekala. Hemen bir sweep, yani o profilleri ekleyeceğim. Add diyorum. Gördüğünüz gibi buraya şu an bir tane geldi. Bakalım profil, gördüğünüz gibi benim kullandığım profil family one, yani birinci family burada. Daha sonrasında da şöyle bir apply diyelim, bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi o şuraya geldi. Hatta şöyle hemen bir OK deyip bakalım. Şöyle yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi tam olarak bu noktaya geldi. Peki ben bunu bu şekilde istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Ne yapacağım? Bu böyle yukarıda olması lazım. O zaman distance, yani tam şu noktadan distance'ını, yüksekliğini şöyle hemen yazabilirsem Pekala. Şöyle iki yüz diyelim. Gördüğünüz gibi tam olarak benim birimlerim milimetre olduğu için yani yirmi santimetre olarak yüksekliğini de vermiş oldum. Pekala, ben bundan şöyle okey diyeyim, çıkalım, biraz uzaklaşalım. Bundan gerekli sayıda, gerekli yüksekliğe göre, e, ayarlarsam bu şekilde hızlı bir şekilde panelimde modellemiş olurum. O zaman şöyle hızlı bir şekilde böyle add diyebilirim veya cancel diyelim. Bunu seçtikten sonra duplicate diyerek aynı özelliklere sahip yeni bir, e, profil buraya atayabilirim. Yani böylelikle ne olacak? Ben bir daha profil seçmem ancak yine distance'ı kendim buradan ayarlamam lazım. Mesela şöyle hızlı hızlı atalım. Mesela dört yüz dedik. altı yüz, sekiz yüz. Ben bunları hızlı bir şekilde yapayım. E, yaptıktan sonra da tekrar devam edelim. Pekala, gördüğünüz üzere bütün profilleri ekledim ve belki sonuncusunu çıkarabiliriz veya şimdilik kalsın. Okey dedim. Ve bütün o duvarlarıma şöyle okey diyelim. Okey. Bütün bu duvarıma, e, bu panelin olduğu yerde, yani benim bu kullandığım duvarda hepsinde bu şekilde bir profil dizili olarak gelecek. Okey dedim ve okey dedim dememle beraber de profillerim hemen hızlı bir şekilde buraya aktarılmış oldu. Şöyle bir de şöyle realistik bir görünüm alalım. Bakalım neler yapmışız. Şöyle gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde panellerimizi modelledik. Bunlara tabii ki bir de materyal atayabiliriz. Onu da şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Ee, şöyle edit diyelim. Tekrardan, e, panelimin olduğu, e, özelliklerine giriyorum. Şöyle kesit olarak da görelim. Mesela ben buradan sweeps kısmından materyal olarak da buradan istediğim bir materyali, mesela alüminyum, buradan yerleştirebilirim. Daha sonrasında hızlı bir şekilde mesela bunu bütün, e, kontrol C yaparak, kopyalayarak tekrardan buraya hepsine bu şekilde hızlı bir şekilde yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde de materyali hızlı bir şekilde atayabilirsiniz. Yani illaki buraya, e, girip buradan seçmenize gerek yok. Direkt ismini biliyorsanız, e, tam olarak doğru yazabiliyorsanız ve böyle kopyalayabiliyorsanız böyle hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Mesela hepsini yapmayalım. Şimdi şöyle yapalım mesela ve bakalım ne fark edecek mi? Gördüğünüz gibi yaptıklarım şöyle fark ediyor.
Pekala, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, umarım sizin için yararlı olmuştur. Eğer yararlı bulduysanız videoya beğeni atarak ve kanala abone olarak bana destek gösterirseniz çok sevinirim. Böylelikle ben de, e, daha motivasyonlu bir şekilde sizler için elimden geldiğince eğitim yayınlamaya çalışırım. E, şimdiden teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.